Olay, İlkadım ilçesi Cedit Mahallesi'nde dün meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Almanya'da yaşayan Fatih Ç. ve Sultan Ahmet Ç. adlı kardeşler bir süre önce diğer üç kardeşleriyle Samsun'a izne geldi. Dün uçakla Almanya'ya dönecek olan kardeşler valiz ve bavullarını apartman girişine çıkardıkları sırada aynı binada oturan halalarının eşi Mutlu Gyon ile karşılaştılar. Aralarında miras meselesi yüzünden husumet bulunan kardeşler ile Mutlu İci arasında bakışma yüzünden tartışma çıktı. Tartışma sırasında belindeki tabancayı çıkartan enişte Mutlu İ, gurbetçi kardeşler Fatih Ç. ve Sultan Ahmet Ç.'yi bacaklarından vurarak yaraladı. Yaralanan kardeşler ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Mutlu İ ise polis tarafından suçta kullandığı tabancayla birlikte yakalanarak gözaltına alındı. Öte yandan İlkadım İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin tarafından gözaltına alınan enişte Mutlu İ nin evinde ve evinin çatı katında yapılan aramada adeta cephanelik ele geçirildi. İlkadım İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği'ndeki sorgusu tamamlanan Mutlu İ, bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye ifade veren Mutlu İ'nin yaralama olayından ve evinde ele geçen silahlarla ilgili ayrı ayrı tutuklanmasına karar verilerek cezaevine gönderildi.